Halit Musluoğlu, kendisi etkinliğimizin altın sponsorlarından Global I T Solution Delivery Center Daimler Grup Müdürü kendisi ve sunumunun adı Daimler iki bin yirmi bir iki bin yirmi yedi S A P yol haritasının hazırlanması. Evet, Halit Bey'i bekliyorum canlı yayına.
Merhaba, duyabiliyor musunuz?
Halit Bey, hoş geldiniz. Çok net duyuyorum sizi.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bu fırsat için de teşekkür ederim. Kendimizi anlatma fırsatını verdiğiniz için de.
Biz teşekkür ediyoruz. Ben hemen sözü size bırakıyorum. Keyifle dinliyor olacağım.
Peki, çok teşekkürler. Ee, ben e, öncelikli olarak e, size tabii bizim Solution Delivery, yani küresel çözümler I T çözüm merkezi olarak e, anlatıldı. E, biraz onu anlatmak istiyoruz. istiyorum. Biz kimiz, neler yapıyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Çok kısa ondan bahsedeceğim. E, hemen arkasından da e, geçen yıl içerisinde bitirdiğimiz, Daimler Global'de yaptığımız e, büyük bir projemiz vardı. E, o projeyle ilgili de proje yönetim mantığı açısından zorluklar, karşılaştığımız e, avantajları anlatan kısa bir sunumum olacak size. Sorularınızı da e, sunum içerisinde paralelde alabilirim. E, izninizle ben ekranımı paylaşayım. Ekranımı herhalde görüyorsunuz diye düşünüyorum. Peki. E, <clears throat> önce bizden biraz bahsedeyim. Biz kimiz? Biz Daimler çatısı altında Türkiye'de kurulmuş olan, e, Türkiye'den Daimler'in dünyadaki tüm lokasyonlarına e, I T hizmetleri, teknoloji hizmetleri sağlayan e, dahili bir organizasyonuz. E, yedi yıl önce kurulduk. E, iki bin on üç yılında kuruldu bu organizasyonumuz. İlk kurulduğumuzda otuz sekiz kişiyle başlamıştık. Bugün dört yüzün üzerinde çalışanımızla, danışmanımızla e, hemen hemen Daimler'in izinin olduğu dünya üzerindeki her lokasyona çok farklı teknolojilerde hizmet sağlayan bir e, şirket, bir teknoloji şirketi haline de geldiğimizi gururla söyleyebilirim. E, tabii ki bu yolculukta zaman zaman dönüşümler yaşadık. Zaman zaman ilk başladığımızda sadece e, S A P ve rollout hizmetleriyle başladığımız yolculuğumuzda bugün Daimler içerisinde kullanılan hemen hemen tüm I T teknolojilerinde hizmet veren bir hale geldik. E, nedir aslında mottomuz, çıkış noktamız nedir bizim? E, esas çıkış noktamız aslında Daimler'i tanıyor olmamız, Daimler'deki süreçleri biliyor olmamızdan dolayı aynı standartlarda Daimler'in diğer lokasyonlarına, diğer birimlerine de aynı hizmetleri sağlayabilmek üzerine kurulduk. Tabii ki bir e, fiyat performansını da beraberinde getiriyoruz ama en önemli özelliklerimizden bir tanesi de e, büyüyebilirlik ve esnekliğimiz.
Bu e, resim tabii bizim için çok enteresan. Bundan e, altı sene önce bu resimde sadece iki tane teknolojiden bahsederken, iki e, büyük bloktan bahsederken bugün e, geldiğimiz noktada altı tane blok var çalıştığımız. Bunlar e, global rollout hizmetleri, cyber security e, ve birçok konuda product owner'lığını üstleniyoruz. Sales ve after sales tarafında dünyada Daimler'in e, uygulamalarının. E, analitik ve dijital çözümler alanında bir ekibimiz halen hizmetlerini vermeye devam ediyor ve binek araçlarının geliştirilmesinde kullanılan tüm I T altyapılarının e, desteğini de yine Türkiye'den sağladığımız bir ekibimiz mevcut. Yakın zamanda e, gururla da anlatıyoruz. E, Daimler Mobility Service, yani finansal hizmetler e, birimine destek vermek üzere de Türkiye'de bir development ekibini e, kurulumuna başladık. doksan kişilik bir ekip olacak. E, hatta şu aralar yarısı da kurulmuş durumda. Onlar da Türkiye'den tüm dünyaya e, Daimler Mobility Service aplikasyonlarına destek vermek üzere kurulmuş bir ekip. Bu kadar farklı teknolojinin içerisinde tabii ki e, ana konularımızdan bir tanesi de S A P, S C C olarak. E, Daimler'de birçok e, alanda hizmet veriyoruz. Yani S A P'nin birçok teknolojisini Daimler'in çok farklı lokasyonlarındaki farklı iş birimlerinde e, destekliyoruz Türkiye'den. E, bu destekleme aşağı yukarı altı yıldır devam eden bir çalışmamız var. Bu altı yıl çalışmanın sonucunda birikmiş olan bu bilgiyle beraber bizden geçtiğimiz yılın başında bir konuda e, destek olmamızı istediler. Bir proje başlattık tüm Daimler'de. Hedef şuydu, e, biliyorsunuz S A P sistemleri veya S A P dünyası yakın zaman önümüzdeki altı yıl içerisinde büyük bir gelişim geç-, gösterecek. E, transition dediğimiz, yani yeni S dört, B W dört dediğimiz yeni teknolojilere geçişi var. Bizden istenen neydi? E, bizden istenen, e, Daimler'deki, e, bu kadar farklı ve kompleks S A P sistemlerinin, bir arada çalışan S A P sistemlerinin önümüzdeki yedi yıl için olan yol haritasını çıkarmamızı istediler. Bir mevcut durum, bunun üzerine de önümüzdeki yedi yıl boyunca alacağı yol haritasını çıkarmamızı istediler. Biz yola böyle çıktık. Ee, tabii bunun paralelinde bizim S A P ile yaptığımız bir kontrat vardı. Bu kontratın yeni teknolojilerle güncellenmesi gerekiyordu. Yani on-prem, cloud veya, e, yeni teknolojilerin bunun içerisine alınması gerekiyordu. E, dediğim gibi yedi yıl içerisinde S A P'nin bugünkü var olan tüm teknolojileri aslında yeni teknolojilerle, e, yer değiştirecek ve bununla ilgili de şirketimizin tüm Daimler'in globaldeki bir yol haritasının ortaya konması gerekiyordu. Bununla ilgili çalışma yapılmıyor muydu? Tabii ki yapılıyordu. S A P ile ilgili yol haritaları geçtiğimiz yıllarda yine yapılmıştı ama en son yapılan çalışma iki bin on beş yılındaydı. Biz de konuyu oradan alarak iki bin yirmi yılından itibaren önümüzdeki yedi yıl boyunca bu yol haritası nereye gidiyor şeklinde bir, e, Bize gelen konuyla yola çıktık. Nasıl başladık? Aslında nereden başlayacağımızı ilk başta bilemiyorduk. Çünkü çok e, kapsamlı ve çok farklı aktörlerin rol aldığı bir e, ortamdı. E, bu konuda bize tabii ki bazı e, yön gösteren e, kişiler veya kuruluşlar, kendi içimizdeki e, organizasyonlar oldu ama bizim çıkış noktamız, bizim hedef kitlemiz tüm dünyadaki S A P kullanan, Daimler içerisindeki S A P kullanan e, lokasyonların e, çözüm mimarlarıydı. Biz kendileriyle Şubat başında e, bu projeye başladık. Tabii Şubat'ta başladığımızda biz tüm dünyada e, Amerika, Avrupa ve Uzak Doğu'da workshoplar yaparak projeyi bitirmeyi hedeflemiştik. Hatta büyük de bir e, seyahat planı da hazırlamıştık o dönemde. Hepimizin karşılaştığı gibi biz de büyük bir sürprizle Mart ayının ortasında proje devam ederken e, Covid gerçeğiyle, pandemi gerçeğiyle karşılaştık. Hemen o noktada tabii ki bütün yaptığımız planlar e, komple değişti. Ve tabii ki daha çok zor olan bir iş bizim için uzaktan yapılması söz konusu olduğu için daha farklı bir e, zorluk da getirdi. Biz Mart ayında ilk kick-off toplantımızı yaptık. Hatta bu toplantımız da Almanya'da yapılmıştı. Buradaki amaç tüm e, mimarları bir araya getirip uygulayacağımız metodolojiyi anlatıp önümüzdeki altı ay boyunca kendilerinden beklentilerimizi anlatmak üzereydi. Zaten yaptığımız ilk ve son e, toplantı da, bir araya gelerek toplantı da Mart ayındaki toplantı oldu. Arkasından Covid'le beraber uzaktan e, çalışmaya başladık. Tüm bu landscape'i anlamak için dediğim gibi çok karmaşık bir yapısı var. Biz önce işin sahibine, yani S A P'nin kendisine gittik. S A P ile bir hazırlık e, toplantısı düzenledik. E, hazırlık toplantısında bugün var olan ürünlerinin ileride geleceği yerler, yani önümüzdeki yedi yıl içerisindeki kendi product roadmap'lerini bize anlattılar. E, biz bu bilgiyle beraber Daimler içerisinde var olan sistemleri karşılaştırarak yedi yıl içerisinde biz Daimler olarak nereye gitmeliyiz kısmını çözüm mimarları, lokaldeki çözüm mimarlarıyla yaptığımız toplantılarla belirledik. Burada Discovery Workshop olarak gördüğünüz fazı projenin aslında tamamen workshoplarla yürüttüğümüz, birebir workshoplarla yürüttüğümüz, yani bugün Japonya'dan e, Türkiye'ye geçelim, Avrupa'dan e, devam ettiğimiz zaman e, e, North Amerika'ya, yani e, Kuzey Amerika'ya kadar birçok lokasyondaki e, Daimler lokasyonuyla bir araya gelerek bu haritayı çıkardık. E, hedef neydi burada bunu yaparken? Elimizde bir tabii ki bir bugün neredeyiz resmi tabii ki vardı. Her lokasyon kendisinin nerede olduğunu ve nereye gitmek istediğini biliyordu ama biz globalde bunları bir araya getirip biz bugün Daimler olarak neredeyiz ve önümüzdeki yıl içerisinde nereye gideceğiz kısmını beraber çalıştık. E, Bugün var olan kısımda tabii ki bugün çok klasik olarak e, kaç tane sistemimiz var, hangi kategorilerde ürünlerimiz var, hangi tip database'leri kullanıyoruz veya e, sistemlerimizi nerede host ediyoruz gibi e, birçok bilgiyi önce toparladık.
E, bunun üzerine aslında yol haritasını çizerken gitmek istediğimiz yerde bazı temel prensiplerimiz vardı. Biz Daimler olarak da tabii ki bir I T departmanı olarak, e, bazı globalde belirlediğimiz hedefler var. Bunlar içerisinde, e, cloud'da çalışmak, bunun içerisinde, e, o aplikasyonlar üzerinden son kullanıcının sistemleri kullanmasını sağlamak gibi birçok kriteri de üzerine koyarak to be landscape'imizi belirledik. Burada sorduğunuz sorulardan bir tanesi tabii ki önümüzdeki beş yıl içerisinde nasıl bir geçiş planlıyoruz? Sistemlerimizi nerede host edeceğiz? Hangi sisteme hangi yıl içerisinde hangi projeyle başlamayı düşünüyoruz ve bunu planlarken hangi ürün ailesine gideceğiz gibi birçok kompleks soruyu bir araya getirerek aslında biz önümüzdeki yedi yıl içerisinde yedi yıl sonra Daimler'in S A P dünyasının neresinde olacağını çıkarmayı hedefledik kendimize. Ee, bu iş dediğim gibi, e, biz ilk iş yola çıktığımızda, e, sadece olayın ağırlıklı olarak Avrupa'da olduğundan yola çıkmıştık ama son resimde burada gördüğünüz gibi, e, Amerika'dan, e, Kuzey Afrika, e, Güney Amerika, Avrupa, Hindistan, Singapur, Çin'e kadar uzanan uzun bir yolculuğumuz oldu. Burada gördüğünüz tüm lokasyonlarla, e, on beşten fazla kick-off toplantısı, on iki tane farklı ülkede, e, workshop düzenledik. Önce bir Discovery Workshop düzenledik. Arkasından, e, bunun paralelinde otuz iki tane Discovery Workshop Deep Dive'lar yaptık. İşte tam bu workshoplar sırasında aslında, e, bizdeki çözüm mimarlarımız, yani S C C Türkiye'deki çözüm mimarlarıyla o lokasyondaki çözüm mimarları bir araya gelerek Daimler'in önümüzdeki on sene içerisinde hangi S A P ürünlerini almasının gerektiğini, bunları nasıl host etmesi gerektiği ilgili konularda tartıştılar ve, e, resmi belirlediler. E, yetmişten fazla arkitektle biz bir araya geldik. İlk çıkış noktamızda yirmi idi bu rakam ama, e, zaman içerisinde gördük ki birbirinden ülkeler arası farklılıklar o kadar fazlaydı ki bizim her ülkeyle hemen hemen bir araya gelip konuları konuşmamız gerektiği ortaya çıktı. E, bu da bir çeşitlilik getirdi tabii ki bize. yetmişten fazla, e, mimarla bir araya geldik. E, tüm Daimler'in sistemlerinin yüzde doksan beşini, kullandığı sistemlerin yüzde doksan beşini, e, inceleme fırsatımız oldu. E, bir sayıyı tabii kesin bir sayı veremiyorum ama şunu söyleyebilirim. yedi yüzün üzerinde S A P sistemine sahip Daimler, birbirinden, e, farklı. E, çok karmaşık bir yapısı var. Biz bunun yüzde doksan beşini, e, tüm ürün haritasıyla beraber işin sonunda çıkarmış olduk. E, zorluk yok muydu? Evet, çok büyük zorluklarımız da oldu. E, birincisi zaman farklılığı vardı ama esas en büyük zorluğumuzu biz aslında pandemiyle beraber yaşadık. E, kültürel farklılıklarımız da vardı tabii ki. E, mimari açıdan söylüyorum bunu. E, mimari bakış açıları, e, hepimizin çok farklı. Biz de sonuçta Türkiye'de, e, kendi ekibimizle beraber birçok lokasyon için mimari hizmet veriyoruz. Ama baktığınız zaman dünyanın değişik lokasyonlarındaki, e, Teknik mimariler aslında o lokasyonlara özel birçok gereksinimde bünyesinde barındırıyor. Bunlar da aslında çeşitlilik ama aynı zamanda bizim için zorluktu. Bunları nasıl aştık derseniz aslında bunları aşmakta kullandığımız metodoloji ilk baştan herkesi dinlemek oldu. Ee, biz projeye başladığımızda bu iş bize verildiğinde hemen şuradan başlayalım demek yerine e, aşağı yukarı burada bahsettiğimiz gibi on beş tane kick-off toplantısıyla önce o lokasyonları dinledik. Onların ihtiyaçlarının ne olduğunu anlamaya çalıştık. Onları bizim yönlendirmemiz değil, beraber bir yere gitmemiz konusunda öncelikli olarak ikna ettik. Daha sonra bu yaptığımız kick-off toplantılarının arkasından bu demin saydığım tüm ülkelerle biz birebir yine deep dive workshoplarımızı yaptık ama o deep dive workshoplara geldiğimizde zaten ülkelerdeki mimarlar bizim ne istediğimizi ya da beraber nereye ulaşmak istediğimizi biliyorlardı. Bizim de en büyük kolaylığımız bu oldu. E, proje sekiz aya yakın sürdü. Bu sekiz aylık projenin aslında e, iki buçuk ayının biz planlama ve önden yaptığımız hazırlık toplantıları olduğunu söyleyebilirim. E, en büyük kazancımız da orada oldu. Uzaktan yapmamıza rağmen e, tüm lokasyonlarla e, Skype toplantıları yaparak bu işi yapabilmemizin en büyük sebebi, aslında en önemli sebebi bu önden yaptığımız hazırlık toplantılarıydı. E, bir farklılık daha vardı tabii ki. Her e, lokasyonun kendi e, teknolojik bir hedefi var. E, doğal olarak kendi ülkelerindeki şartlar, kendi ülkelerindeki beklentiler, kendi ülkelerindeki iş birimlerinin beklentilerine paralel olarak bunların hepsini toparlayıp Daimler'in stratejileriyle birleştirip ortak bir hedefe yönlendirmek de bizim yaşadığımız en büyük zorluklardan bir tanesiydi. E, ama iyi ki yapmışız çünkü an itibariyle baktığınızda tüm e, S A P mimarlarının kafasında Daimler'in aslında ulaşmak istediği nihai resimle ilgili bir e, net bir fotoğraf oluştu. E, üst yönetimin elinde şu anda Daimler'in on yıl içerisinde tüm sistemlerinin, tüm altyapısının, tüm teknolojisinin nereden nereye gitmesiyle gerektiğiyle ilgili bir fikir oluşmuş oldu. Ee, dediğim gibi projeye on-site başladık ama bitirdiğimizde her şey online yürüyordu. E, projeyle ilgili tüm raporların sunulması ve tartışmaları da beraberinde online olarak devam etti. E, burada çok e, önemli bir konu var. Ondan da bahsetmek istiyorum. E, biz bunu gururla da anlatıyoruz her yerde. E, biz bundan yedi yıl önce kurulduğumuzda Türkiye'den tabii ki teknoloji ihracatı yapıyorduk. Tabii ki tüm lokasyonlara e, S A P hizmetleri sağlıyorduk ama bu projeyle beraber aslında bu lokasyonun Türkiye'deki çözüm mimarlarının tüm dünyada var olan S A P sistemleri için çözümler ve yol haritaları da belirleyebileceğini de göstermiş olduk. Bizim için de çok önemli bir e, adım oldu bu proje. Ondan da bahsetmek isterim. E, projenin içerisinde Çalışan kişi sayısı belki bu kadar çok büyük workshop ve bu kadar kapsam içerisinde kişi sayısını belki merak edebilirsiniz ama biz projeyi çok, e, az sayıda kişiyle yaptık. E, iyi ki de öyle yapmışız. Bu da aslında bize, e, dinamizm kazandıran noktalardan bir tanesi, e, küçük bir ekiple bu işi yapmaktı. E, ilk başladığımızda çok büyük bir ekiptik. Bunun içerisinde S A P Türkiye, S A P Almanya, e, bizim kendi mi-, iş mimarlarımız da vardı. Biz zamanla daha dinamik olabilmek için ekibi daha küçültüp herkesin her şeyi yaptığı ama kendi içerisinde, e, iş dağılımını da baştan karar vermiş dinamik bir ekiple devam ettik. Ekibimizin toplam sayısı altı hiçbir zaman için geçmedi. E, tüm bu lokasyonlardaki workshopları yaparken bu altı kişilik ekip bu işi yürüttü ama ilk başladığımızdaki ekip sayımız on beşin üzerindeydi. E, gördük ki kalabalık ekip değil, daha küçük ve daha dinamik ekiplerle, e, bu tip projeler daha hızlı yapılabiliyor. Aslında bunun da, e, bu proje sırasında deneyimlemiş olduk. Ben belki biraz hızlı anlattım. E, heyecanla da anlatıyoruz her seferinde. E, sorularınız varsa almak isterim. Bizle ilgili, projeyle ilgili ya da bir Enterprise Architect diyeyim, biraz İngilizcesini söylemek gerekirse bir Enterprise Architect çalışmasının nasıl olduğu ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa onları da zevkle dinlemek isterim. Ben tekrar döneyim. Evet.
Sevgili Halit Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok çok, e, güzel bir sunum oldu. Çok da hızlı, çok da enerjikti. Ben not alarak dinledim. Ee, sorularımız henüz gelmemiş. Bence şeyden sonra da soruyorlar. Size özellikle iletişim adreslerinden, Sosyal Hub üzerinden de yazıyorlar. Konuşma bittikten sonra da yazıyorlar özellikle. Ben bunu ettim.
Çok sevinirim.
Ee, e, özellikle size ulaşmalarını sağlarız.
Zevkle.
Ee, iletişim adresleriniz zaten vardır konuşmacı bilgilerinde mutlaka. Sizi sevgiyle, saygıyla uğurluyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun biz, e, fırsatı verdiğiniz için de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
İyi günler.